Merhaba sevgili teraziler. Önümüzdeki birkaç günlük süreç içerisinde bir dileğinizin gerçekleşmek üzere olduğunu fark edebilirsiniz. Bunun gerçekleşmesini sadece dış şartlara bırakmayıp siz de bazı somut adımlar atabilirsiniz. Bugün 9 Eylül 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne Yengeç burcunda başlayan Ay 5.35'te Aslan burcuna geçecek. Dış dünya ve sosyal kavramlar bugün daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Kişisel güvenimiz artarken çevremizdeki kişilerin dikkatini çekmek isteyebiliriz. Aşk, eğlence, organizasyonlar, sanatsal kavramlara vakit ayırabiliriz. Terazi burcunda ilerleyen Merkür, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Hırslı ve tutkulu düşüncelerle gizli olan kavramları araştırabilir, daha kararlı olabiliriz. Otorite mercileri ve yasal kurumlarla iletişim kurabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz